Evet, yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Ova'nın ara öğününü size göstermek istedim. Gördüğünüz gibi biz arpayı arkadaşlar, yani ben şöyle ezme arpalıyorum. Ezme arpalıyorum. Onun yanında genelde her gelişimde ovaya havuç getirmeye çalışıyorum, yoksa küsüyor. Şöyle bir tane de kendi yemediğimiz bir karışım var. Ovaya yedirdiğim yulaf ezmesinden. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi biz yonca veriyoruz. Genelde gördüğünüz gibi bu da yoncalarımız. Ova Hanım'ın normaldeki öğünleri diyebilirim yani. Şu anda ara öğün tabii, atıştırmalık yaptım. Gönlünü almak için. Değil mi kız?